Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çıtı pıtı bir model hazırladım. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve bugün hazırladığım modele de ben bu üç rengi tercih ettim. Çimenini yeşil yaptım ve motiflerine de krem ile lila rengini seçtim. Ben modeli hazırlarken bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden beyaz zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse çimenin rengini o renkten yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Yeşil de yapabilirsiniz. Yazmanızın renginden de yapabilirsiniz. Yine sevdiğiniz renklerden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Yakışan ve sevdiğiniz renklerden. Ayrıca ben motiflerine iki renk kullandım. Siz tek renkle de yapabilirsiniz. Renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz. Benim gibi iki renk de yapabilirsiniz. Her zaman belirttiğim gibi tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Elim yirmi bir numaraya yatkın ve ben yirmi bir numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tığlamayı da üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek devam edeceğim. üç zincir ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Çimenin de ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar pırpır olarak. Siz yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Sadece üç tane zincir çekerek on iki kez ilerledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki kez ilerlemiş ol-, oldum arkadaşlar. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve yarım, yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze alıyorum ve modelde bir tane yaprak var. Öncelikle yaprağını yapacağım. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir, hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir tane zincir ve bir kez doladım, giriş yapıyorum ve bir, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir ve iki kez doladım. Giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve beş zincir, Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ara geçişte yeniden bir zincir oluşturduktan sonra iki kez doladım ve giriş yapıyorum ve önce bir ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve beş zincir hemen sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra yeniden ara geçişte bir zincir ve iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım. Yine önce bir ve ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. Bununla beraber yaprak işlemi bitmiş oldu arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane yapmış oldum. Şimdi on beş tane zincir çekeceğim ve yine sık olacak arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, on, on iki ve on beş. Hemen yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi on üç tane çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi o üç tane zincir hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve on iki kez ilerledikten sonra yeniden yedi tane zincir ve yuvayı oluşturarak devam ediyoruz. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Çıtı pıtı bir model ve hızlı ilerleyen bir modelden oluşuyor. Hemen şimdi motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çeviriyorum öncelikle. on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle buraya sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir ve on beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Ve modeli ön yüze alıyorum. yedi tane zincir yuva oldu arkadaşlar. Hemen yuvaya yarım sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum.
Ardından bir, iki ve üç zincir bir kez doladım. Giriş yaptım. iki ve iki çekerek kapattım. İkili trabzan yaptım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkili trabzan yandan giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi üç tane zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç zincir bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. iki ve iki çekerek yeniden ikili trabzan yaptım. Ve beş zincir. Hemen ikili trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden üç zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bunun gibi üç tane daha yapacağım arkadaşlar. Toplamda beş tane olacak. İşlem aynı, aynı işlemle devam edeceğim ve beş tane oluşturacağım. Ve bu beşinci yine ikili trabzan oluşturduktan sonra beş tane zincir, ardından sık iğne ile kapattım ve üç tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi beş taneyi yapmış oldum. Ve yine on üç tane zincirden oluşan bölme giriş yapacağım. Buraya da yine sık iğne işlemiyle ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir, iki zincir ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar bugünkü modelimizin. Hem çıtı pıtı hem güzel bir model. Ve İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve modelimiz yine ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tüm oya modellerinde olduğu gibi ütülendikten sonra tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Ve ütülemek isterseniz de benim tavsiyem tersten nemli bir bezle ütüye hafif bastırarak daha güzel sonuç alırsınız. Öyle tavsiye ediyorum. Tabii sizin yaptığınız yöntemler de vardır. Güzel sonuçlar alıyorsanız o şekilde de ütüleyip devam edebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde yapım aşaması olarak.
Ve ben modeli hazırlarken sizler için bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renklerle renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca ben iki renk kullandım. Gördüğünüz gibi motiflerine siz renklerini çoğaltarak veya tek renkte de yapabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsanız. Modelimizin yapımı bu kadardı. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ayrıca Oya Zamanı adıyla Instagram sayfam da var. Burada paylaştığım modellerin kısa videoları ve resimlerini orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.